Biliyorsunuz, on bir Eylül sonrası dünya bambaşka bir yer oldu. Güvenlik adına bildiğimiz, güvendiğimiz bütün kurallar sanki bir gecede yeniden yazıldı. İşte tam da bu dönemde hukukun bile erişemediği o karanlık bölgelerde C I A'in kara tesisler diye adlandırdığı gizli hapishaneler ortaya çıktı. Gelin bugün bu sır perdesini birlikte aralayalım ve Avrupa'nın tam kalbinde Polonya'da kurulan o meşhur, hatta kötü şöhretli tesise şöyle bir yakından bakalım. İşte bu soru aslında modern dünyanın en temel, en rahatsız edici ikilemlerinden biri. Düşünsenize, bir devleti korumak uğruna o devletin üzerine kurulduğu ahlaki ve yasal değerleri feda etmek. Bu ne kadar doğru? Bu sorunun cevabını ararken kendimizi pek de hoş olmayan bir yolculuğun içinde bulacağız, şimdiden söyleyeyim. Peki ilk olarak şuradan başlayalım. Gölgelerdeki savaş. Yani bu kara tesisler denen şeyler tam olarak neydi? Ne amaçla kurulmuşlardı?
Şöyle düşünün, haritada bir yeri var, coğrafi olarak orada duruyor ama yasal olarak, yasal olarak sanki hiç yok. Bir boşluk. İşte kara tesis tam olarak bu demekti. Amaç neydi peki? Düşman savaşçı diye etiketlenen kişileri alıp bildiğimiz bütün hukuk sistemlerinin, bütün yasal süreçlerin tamamen dışına çıkarmak. Yani kısacası adeta hukuki bir kara delik yaratmakta amaç.
Ve işte meselenin en can alıcı, en kritik noktası da tam olarak burası. Bu tesislerde tutulan insanların yasal olarak hiçbir statüsü yoktu. Yani ne savaş esiriydiler ne de bildiğimiz anlamda bir suçlu. Tam bir araftaydılar. İşte bu tanımsızlık, bu hukuki boşluk, zorlayıcı sorgulama denilen yöntemlere kapıyı sonuna kadar araladı. Ve o meşhur soruyu bir kez daha hepimizin suratına çarptı. Güvenlik mi, insan hakları mı?
Tamam, şimdi aklımıza şu soru geliyor. Peki ama neden Polonya? Yani onca yer varken bu kadar gizli bir operasyon için neden Avrupa'nın tam kalbi seçildi? Bu gerçekten de beklenmedik bir ittifaktı. Aslında bu gizli işbirliğinin arkasında çok net bir çıkar ilişkisi var. Şöyle ki, Polonya bir yandan jeopolitik konumunu güçlendirmek, uluslararası arenada daha görünür olmak ve tabii ki A B D'den güvenlik garantileri almak istiyordu. A B D'nin derdi ise başkaydı. Kendi yasalarının geçerli olmadığı, operasyonel olarak tamamen özgür olabileceği istekli bir uluslararası ortak bulmak. Yani aslında bu, gölgelerde yapılmış her iki taraf için de bir nevi kazan kazan durumu olan stratejik bir pazarlıktı.
Fakat her pazarlıkta olduğu gibi bunun da bir şartı vardı. Anlaşmanın en başında çok net bir madde konulmuştu. Tesisteki bütün faaliyetler Polonya yasalarına uygun olacak. Şimdi kağıt üzerinde bakınca bu çok basit, çok net bir koşul gibi duruyor değil mi? Ama işte bu basit görünen madde yıllar sonra kopacak o büyük ahlaki ve yasal fırtınanın adeta ilk habercisiydi. Şimdi gelelim tesisin kendisine. Stare Kiejkuty. Burası sanki en başından beri karanlık sırlar için inşa edilmiş bir yer gibi. Bir sırrın tarihi diyelim.
Yani tesisin geçmişine baktığınızda zaten her şey belli oluyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi istihbaratının karakolu olmuş, Soğuk Savaş döneminde Sovyet ordusunun operasyon üssü, sonrasında Polonya istihbaratının eğitim merkezi, sanki kaderi buymuş gibi. Stare Kiejkuty hangi rejim gelirse gelsin hep bu tür gizli operasyonlara ev sahipliği yapmış. Duvarları adeta sır saklamak için örülmüş desek yeridir. Ama bilirsiniz, gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Yıllarca her şey resmi olarak inkar edildi tabii. Ama sonra kanıtlar birikmeye başladı. Mesela tesisin içinde sadece C I A görevlilerinin girebildiği iki özel bölgenin olması. Yakınlarda uzun süre kalan Amerikalı personel. Bölgedeki küçücük bir havalimanına sürekli inip kalkan gizemli C I A uçakları. Bütün bu parçaları birleştirdiğinizde o sağlam görünen inkar duvarı yavaş yavaş çatlamaya başladı ve sır perdesi aralandı. Ve şimdi hikayenin en karanlık, en rahatsız edici bölümüne geliyoruz. Sorgu odasının içine. Peki, o çok havalı, çok resmi duran, geliştirilmiş sorgulama ifadesinin arkasında gerçekten ne vardı? Geliştirilmiş sorgulama teknikleri. Ne kadar da steril, ne kadar bürokratik bir isim değil mi? Sanki bir verimlilik raporundan çıkmış gibi. Oysa bu şık ifadenin arkasında uluslararası kurumların hiç tereddüt etmeden net bir şekilde işkence dediği sistematik bir psikolojik ve fiziksel baskı programı vardı. Bu, kelimelerin gerçeği nasıl yumuşatabildiğinin, hatta gizleyebildiğinin en acı örneklerinden biri.
Peki neydi bu yöntemler? Muhammed El-Naşiri ve Ebu Zübeyde gibi orada tutulan kişilerin yaşadıkları bu soyut ifadeyi çok daha somut, çok daha korkunç bir hale getiriyor. Waterboarding denilen, yani suda boğulma hissi yaratma, sahte infazlar düzenleme, aile üyelerine cinsel saldırıyla tehdit etme, ağır psikolojik baskı, bu yöntemlerin amacı aslında bilgi almaktan çok bir insanın iradesini tamamen kırmak, onu yok etmek için tasarlanmıştı.
Sonunda Avrupa'nın en yüksek insan hakları mahkemesi noktayı koydu. Karar çok netti ve diyordu ki, Polonya kendi topraklarında işkenceye izin vererek, gizli gözaltılar yaparak ve insanların daha fazla işkence göreceği yerlere nakledilmesine göz yumarak Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ihlal etmiştir. Yani artık o gölgelerde yapılanlar uluslararası hukukun en parlak ışığı altındaydı ve adı konmuştu. Bu bir hak ihlaliydi.
Peki tüm bu sırlar ortaya dökülünce ne oldu? Sonrasında ne yaşandı? Bu hesap verme mirası. Mahkemenin kararına baktığımızda ihlal edilen hakların ne kadar temel olduğunu görüyoruz. İşkence yasağı, özgürlük ve güvenlik hakkı, adil yargılanma hakkı, özel hayata saygı hakkı. Yani bunlar öyle sıradan kanunlar değil, modern medeniyetin üzerine kurulduğu temel sütunlar ve Polonya'nın bu programdaki suç ortaklığı aslında bu sütunların her birine ciddi bir darbe vurmuş oldu.
Tabii bu gerçekler ortaya çıkınca Polonya toplumu da kendi içinde derin bir şekilde bölündü. Bir kesim yapılanları ulusal güvenlik gerekçesiyle savunmaya devam etti. Başka bir kesim, hayır ne olursa olsun şeffaflık istiyoruz dedi. Bir de bu işin sorumluları yargılanmalı diyenler vardı. Yani bu aslında bir ulusun kendi vicdanıyla yüzleştiği o zor anlardan biriydi. Hikayenin bir de diğer tarafı var tabii. Amerika Birleşik Devletleri. Ve o tarafta bugüne kadar devam eden derin bir sessizlik hakim. Bu kara tesis programı hakkında hala çok az şey biliyoruz. Tesislerin şu anki durumu ne? Tamamen kapatıldılar mı? Yoksa bambaşka bir isimle bambaşka bir yerde hala faaliyetteler mi? İşte bu soruların cevabı hala o büyük sır perdesinin arkasında.
İşte tüm bu hikaye bizi en başa ama bu kez çok daha derin bir soruya geri getiriyor. Devletler sırlarını korumak için böyle karanlık yollara saptığında bunun nihai bedelini kim öder? Sadece o duvarların ardındaki isimsiz, yüzsüz tutuklular mı, yoksa bu sırların ağır yükü o devletlerin kendi ruhunda, bizim ortak insanlık vicdanımızda sonsuza dek taşınacak bir lekeye mi dönüşür? Belki de asıl cevaplanması gereken soru bu.